Merhaba arkadaşlar. Bipolardan bahsedeceğim. Bipolardan fazla yaklaşmayın derim ben. Çok fazla samimiyet kurmayın ama yine de siz bilirsiniz. Bir bipolar ne ister? Sevgi ister, saygı ister. Normalde, normal bir durumda. Ne bileyim, hoşgörü ister. Ona fazla yüklenmeme, özellikle yüklenmemenizi ister. Şimdi bu tarz şeylerde erkekler, biz erkek olarak erkek bir arkadaşımızla beraber o bizi idare edebilir ama kız olduğu zaman kızlar idare etmiyor, etmeyebilir, etmez yani. Çünkü kızlar daha çok böyle hoşgörülü davranan, şey davranan erkeklere şey yapar. Yani böyle kendisine eğlenceli olabilecek erkekler ister. Bipolarda erkek hoşgörü her zaman olmayabilir. Çünkü bipoların sağ solu hiç belli olmaz. O da hoşgörü ister, o da saygı ister bipolara ama sağ solu hiç belli olmaz ne yapacağı. O yüzden kızlar pek fazla idare edemez ama erkekler erkek grubu olarak erkek erkek erkeğe idare edebilir. Yani arkadaş kalabilir. Ama kız arkadaş konusunda biraz bipolarlar kızlar yani şey yapmaz, yani biraz idare etmeyebilir. Ama ben derim ki kızlar da idare etsin. Yani idare etse aslında bipoların içinde bipolarla çok eğlenebilir kızlar. Bir bipoları idare eden bir kız çok eğlenceli bir vakit geçirebilir bir bipolarla. Çünkü bipolar özünde agresiftir, komplekslidir ama normalde öyledir ama özünde kedi gibi bir insandır. Hakikaten içinden kötülük fazla çıkmayabilir. O çünkü hastalığından kaynaklanıyor. Hasta olduğu için öyle davranıyor yani. Yoksa bipolar hem bu bilimsel açıklamalara göre bipolar ruhsal bozukluk, kişilik bozukluğu olan bir insan hem zeki oluyor hem derin düşünceli bir konuyu derin düşünerek ele alabiliyor. O konu hakkında birçok fikir üretebiliyor. Hem bipolarlar çok zeki oluyor. Bunu bilimsel açıklamalarda söylemişlerdir. Kızlar da iyi vakit geçirebilir. Neden olmasın? Bipolar bir insanla. Hem zeki erkek her kız, hangi kız istemez ki? Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.